Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar geleceğim. Gel gel. Türkçe mükemmeldir. Bunu size daha önceden size söylemiştim. Arkadaşlar tabletimin depolama zamanı yetmiyor. Yeni tablet alacağım. Herhalde, bilmiyorum. Alırım belki. Neyse. İşte ondan dolayı video atamıyordum. Yani gitmedim ben açıkçası. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Bakın. Tam şurada ilk de bir tane şeytan star hediyesi verdi. Yani şimdi ben şeytan seçtim. Bana orada şeytan star hediyesi veriyor ya. Hatta durun bir dakika, bir tane kanıt göstereceğim. Bakın. Gerçek olmadan inanırsanız da kanıt. Brawl Stars. Hatta Nuls'u göstereyim bir dakika ben size. Nuls değişti aga. Ay değişmedi. Shade falan geldi Nuls'a. Bakın Nuls burada.
Mortis is here.
Bakın şu ilk star hediyesinden durdu durdu durdu. Bir gelmedi, bir geldi. Bu geldi. Bu nasıl şanslı ya? Mortis'in en güzel kostümü geldi gelmiş geçmiş. Belki şu anda bu.
Welcome to your eternal
Arkadaşlar peki madem şöyle bir şey diyor olabilirsiniz. Madem bu kostüm yerine marketteki şeytan Mortis yerine ne geliyor? Hemen onu da göstereceğim, bir dakika.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Arkadaşlar ben bir dakika geliyorum. Kısa bir aradan sonra devam arkadaşlar. Emojilerini koyalım. Hemen göstereceğim. Pardon, şu kızmamasını koyacağım ilk önce.
Mortified.
Ve şimdi kuzenlerim Mortis'i çok seviyor. Ve bu kostüm onlardan yok. Bak en büyük kuzenim yani Mustafa de Mortis Main diyen kuzenim, hatırlıyorsunuz Edgar Altın bir yaptığım videosunda. O arkadaşlar şu anda en büyük kuzenim sayılır. <coughs> Ve onda arkadaşlar adını unuttum, şu kostüm vardı. Şimdi onu artık hava atabileceğim. Gece cadısı Mortis mi? Neydi lan bunun adı? Serseri Mortis var, tamam mı? Ama bende daha güzel bir kostüm var. <laughs> Oğlum ben ne kadar şanslıyım. Şimdi zincirleme teklifte yani markette. Arkadaşlar hemen göstereyim ne var. Spreyini de sonra koyarım ben. Giriyorum hemen markete. Diğer ikinci star hediyesinden de yemin ediyorum Mortis kostümleri fullersem yemin ediyorum bugün kendime en şanslı çocuk sayarım. Bak ne oldu biliyor musunuz? Ben Mustafa'yı davet ettim işte. Sonra oyun oynarken ben çık çıkmam gerekiyor dedi. Çıktı. Tamam mı? Bakın bunu veriyor bu arada. Bu da güzel bir kostüm. Sonra ben de savaş topuna girdim Kenji ile. Bakın hatta maça da izleyelim.
Bak şans oldu. Bakın bunun tekrarını izleyelim mi? İstiyorsanız. Maçı yendikten sonra stratejisini verdi işte. Şeytanı ben seçtiğim için. Bu arada arkadaşlar cumartesi ve pazar günleri kendiniz seçiyorsunuz bakın. Burada daldım. Yani normal bir maçtı açıkçası. Ben ben neden şeytan seçtim? Çünkü arkadaşlar ben e, güncelleme yani bu Melekler Şeytanlar Karşı sezonu geldiğinden beri hep melek oluyordum. Sinir oldum. Sonra şeytan seçtim. Tamam mı? Ve bak birinci golü burada arkadaşlar Jess atıyor zaten. Sonra ben orada ultiyle dağılıyorum. Yani çok normal oynuyorum yani şu an. Ben böyle hiçbir şeylerden haberim yok. Bu arada Nus'a da ölü kutu geldi. Neyse işte sonra buradan böyle böyle bir şeyler oldu. Ben de çözemedim ve bunu geldi. Ama bayağı uzun sürede açıldı, haberiniz olsun ya. Şimdi tur şuna da girelim hani. Bu arada arkadaşlar beni e, şey arkadaşlık isteği atmamı istiyorsanız neyse boş verin ya, arkadaşlık isteğini yapacağız. İsteyen alsın yani ya. Ben gösteririm aslında onun tadını. Ay Mortis'e paslamışım aga ya. Sabah Nus'a girdim. Sinir oldum. Orada bari max kademe yapayım diye. Oha. Sabah max kademe yapayım diye işte. Oynayamadım Mortis ya. Of. Harbi paslamışım ben Mortis ya. Çok pis paslamışım çok çok. Lan salak atsana onu. Turumu uzattı ya. Şöyle bir kostüm yok ama ya. Şu, bak. <laughs> Şimdi işin komik tarafını söyleyeceğim. Kuzenim de bu kostümü almak için, yani bu kostümün tekrarlarını almak için <laughs> kostüm almak için şeytanı seçmiş. <laughs> Ne haber? Videodasın. Herif dondu kaldı, cevap yazamıyor. <laughs> Arkadaşlar. Ya. Nasıl? Nasıl? Kostüm. Kostüm. Ha Mustafa abi o bir şey mi? Bekle. Bekle ben göstereyim. Bekle. Ben göstereyim.
Onda kesin Dynamike'den daha az kostüm vardır, bilmiyorum. Dynamike ve bakacağım.
Dynamite!
Birazcık kötü oldu ama neyse. Bak.
Fuse! Who wants some T N T?
Ya doğu doğu domuz eti ne arıyor ya?
Sandstorm!
Neyse. Ben Mortis çekiyorum aga ya. Kemal'e göstersin dur. Akşam gelene kadar Kemal dayanamaz çünkü ne olduğunu.
So, so much fear. Really evil Mortis is here.
Kemal'e benim kostümümü göster. Kemal'e benim kostümümü göster. Creatures of the night. Up, up, and up, and up, and up, and up, and up, and up, mama. Sana bir saat and up, and up, and up, and up,
Nap time. So many cool brawlers!
Dojo,
I summon the swarm of shadows.
Hesaba baktıkça yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, depolama daha kalsın. Ben video yayınlayacağım bunu. Yani videoyu yayınlamamazlık yapmayacağım. Görüşürüz sizlere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.